Canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor? Umarım her şey yerli yerince devam ediyordur. Şimdi bugün sizlerle birlikte güzel bir üslü sayılar sorusu çözeceğiz. Tekrar niyetine olacak. Sizlere güzel şeyler katacağını düşündüğümüz için karşınıza çıkardık. Birkaç tane özelliği bilmeniz gerekiyor bu soru için. Önce sizler ekranı durdurup çözüyorsunuz. Sonra doğruluğunu teyit etmek için bizlerden dinliyorsunuz, değil mi? Aferin. Hadi bakalım ekranı küçülterek başlıyoruz. 18 üzeri x eşittir 36 üzeri y eşittir 648 üzeri eksi z olduğu bilinmektedir. Buna göre 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z'nin karesinin eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Kaç buldun? Aferin. Gel bakalım bir de benden dinle şimdi. Şimdi öncelikle yukarıda 3 tane ifademiz birbirine eşit miymiş? Eşitmiş. Karşıda ne var? Hiçbir şey yok. O zaman bunu k gibi bir eşit eşitleyelim mi? Eşitleyelim değil mi? 18 üzeri x eşittir k diyelim. 36 üzeri y eşittir k diyelim. 648 üzeri eksi z'ye de k diyelim. Şimdi üslü sayıların bir tık özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Yani buradaki x'i karşı tarafa gönderelim. Nasıl göndeririz? Çabuk söyle. 18 eşittir k üzeri 1 bölü neydi? X'ti. Değil mi? Aferin. Aynı işlemi bu arkadaşlar yapalım. 36 eşittir k üzeri devam et 1 bölü y dedik. Bu kısım için de aynı şey geçerli. 648 eşittir neydi? Çabuk söyle. K üzeri eksi 1 bölü z idi. Şimdi 18 çarpı 36 kaç yapar? 648 yapmaz mı? Gayet güzel. O zaman buna benzetebilir miyiz bir şeyleri? Kesinlikle benzetebiliriz, değil mi? 648 eşittir k üzeri eksi 1 bölü z idi. 18 çarpı 36 da 648 yaptığı için yine k üzeri eksi 1 bölü z olarak kalacaktır. 18 dediğimiz şey k üzeri 1 bölü x, 36 dediğimiz şey de k üzeri 1 bölü y miydi? O zaman bunları yazalım. K üzeri 1 bölü x çarpı k üzeri 1 bölü y eşittir k üzeri eksi 1 bölü z gibi bir denklem ortaya çıktı. Şimdi tabanlar aynı ve çarpım durumunda o zaman üstleri toplayalım. K üzeri 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir k üzeri eksi 1 bölü z çıktı. 1 bölü x artı 1 bölü y eşittir o zaman eksi 1 bölü z gelir mi? Tabanlar aynı çünkü o zaman üstler de aynı olması gerekiyor. Bunu bu tarafa çekiyorum. Burada 0 kalmasını sağlıyorum. Bir tık aşağı kayayım. 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z eşittir 0 geldi. Soru da benden bunların karesini istiyor mu? İstiyor değil mi? Yani buranın karesini ve sıfırın karesini alırsam 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z'nin karesi ortaya çıkar ve sıfırın karesi kaç yapar? 1 yapar diyen olursa gözüme görünmesin. Sıfırın karesi kaçmış o zaman? Sıfırmış diyoruz. Evet, sorumuz buraya kadardı. Kendisine 0 olarak x değerini teslim etmiş bulunuyoruz. Umarım soru sizlere güzel şeyler katmıştır. Biliyorum kolay bir soruydu ama sizlere güzel şeyler katacağını düşündüğümüz için karşınıza çıkarmış olduk. Hadi bakalım yavaştan sizleri uğurlayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Masa başında otururken bol su içmeye ve dik oturmaya özen gösterin. Hoşçakalın.